Merhabalar, kolay gelsin. Aykut Fırat benim ismim. Insight Enerji'nin genel müdürüyüm. Uzun süredir Sungrow'la beraber çalışıyoruz. Çok mutluyuz. Yaklaşık 6 sene oldu Sungrow'la çalışmaya başlayalı. Ana distribütör olarak da pandemi zamanında 3,5 senedir çalışıyoruz. Bu sene 4. senemize girdik. Beraber çok önemli işler başardık. Sungrow'la beraber özellikle servis olarak dünyada Avrupa, Orta Doğu, Türkiye Cumhuriyetler, Türkiye, Ukrayna, her yerde santral yaptık. Biz de çok şey öğrendik. Biz de Sungrow'a çok şey kattık. Toplamda 4 gigawat'a yaklaşıyor olmamız lazım servis operasyonumuzda. Ana distribütör olarak çalışmamızda da 2 gigawatt üzerinde satışımız var. İnanılmaz mutluyuz. Daha uzun yıllar çalışmak istiyoruz. Aramızda çok önemli ve çok özel bir ilişki var. Hem servis hem satıştan dolayı. Biz de Sungrow'u kendi firmamız gibi benimsiyoruz. Uzun yıllardır bayrağını sallıyoruz. Daha da sallamaya devam edeceğiz. Çok daha nice başarılar elde etmek istiyoruz. Hem merkezi invertörlerde ve daha büyük projelerde. Ülkelerimiz, pazarlarımız el verdiğince Sungrow'un bayrağını sallamaya devam edeceğiz. Mutluyuz, gururluyuz. İnşallah çok daha uzun seneler çalışabiliriz. Çok teşekkür ederim.